Your body be talking, I love what I heard. If this is
Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Masmavi bir gökyüzü ve kıyasıya bir mücadele bizi bekliyor. Gerçekten de keyifli bir futbol maçı olacak. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Maç başladı. Galatasaray Konyaspor'a karşı. Davetkar bir top. Forlan topa sahip. Dembele ve vurdu. Gol! Galatasaray'ın golü.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Aradan güzel bir pas geldi. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Depara kalktı. Dembele. Takım arkadaşını yolladı. İşte orta geldi. Bitirebilecek mi? Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri, evet, bir kafa. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Arda Güler mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Kafa geliyor. Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Ousmane Dembele'de şimdi top. Mü- müthiş fırsat. Kusursuz bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok güzel. Enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
Tereyağından kıl çeker gibi. Üstün bir performans.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Defansın arkasına. Önü açık. Şut deniyor. Gol geldi. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Uğurcan Yazılı.
There will be three minutes added time.
Sağa doğru.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İnanılmaz bir karşılaşma. Böyle bir skor tablosunu hiçbirimiz beklemiyorduk.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Büyük şans. İşte şu. Gol! Şu neşeye baksana. Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Muleka topu açıkta yakalıyor. Can sıkıcı bir durum. Vuruyor. Kaleci müthiş bir müdahale. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama tehlike yaratabilir. Ousmane Dembele şimdi.
Fırsat yarat. Şut geldi. Ve gol geliyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-eight minutes is number seven,
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
İyi okudu.
Eduardo Camavinga.
Tam da bunu bekliyordu. Güzel gördü.
Eduardo Camavinga.
Arkadaşını yolladı.
Eduardo Camavinga.
Guilherme.
Substitution.
Yasir Subaşı. Bardi. Forlan topa sahip. Alvaro Carreras. Ah, direkt top atlıyor.
Substitution in progress.
Camavinga. Eduardo Camavinga yaptı ortayı. Top boşta. Şuta çeviriyor. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Mesaj açık. Top geçer, adam geçmez. Topla buluşan Eduardo Camavinga
Galatasaray pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
koridora yolladı. Deniz Türüç kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. İyi vurdu. Ve gol!
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım. O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
Four added minutes has been indicated.
Kafa karıştıran bir pas. En az dört dakikalık ilave süre oynanacak. Sağ kanada oynadı. İlerlemenin yolunu buldu. Son hücumumu izliyoruz. Çok güzel. Oyunu iyi açtı. Ortaya doğru oynuyor. Ve pasa müdahale geldi. Tekrar içeriye oynadılar.
Bu tarz
Hakem saatini